Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bize konu geldiği zaman ilk e-ticaret zirvesi yapılacak ki dedik ki biz burada ne anlatalım, yani nasıl bir şeyden bahsedelim? E-ticaretin dünyasında neler var? Bir de yapay zeka gibi büyüyen bambaşka bir hikaye var. Sonra Serdar Turan'ın da önerisiyle son dönemde iki tane yeni kitap okudum ben. Bir tanesi Nexus, duymuşsunuzdur. Harari'nin son kitabı. Bir tanesi de Türker Çelik'in bağlantısallık ve yaşamdaşlık üzerine kitabı. Ve dedim ki bu tür daha çok bilgiyle alakalı, bu bilgi ağlarıyla alakalı bir konudan bahsedebilirim diye düşündüm ve bu sunumu hazırladık. Şimdi Roma'yı biliyoruz. Milattan önce 753 yılında kuruluyor ve yaklaşık 1200 yıl müthiş bir hükümdarlık dönemi Roma'nın. 5 milyon kilometre kareye yayılıyorlar ve böyle dünya nüfusunun 200-250 milyon olduğu dönemlerde toplam dünya nüfusunun %25'i 30'u Roma. Hayal edin, yani bir ülke var, toplam dünyanın %30'u. Nasıl bu kadar büyümüşler? Nasıl böyle bir büyük hükümdarlık haline gelmişler? Biraz araştırınca görüyoruz ki tabii ki stratejiler, savaşlar, bir sürü şey bunun parçası ama en önemli konu Roma çok önemli bir bilgi ağı kuruyor. Yaklaşık 400 bin kilometrelik kurumsal posta ağları. Bunların adı Cursus Paribus isimli Latincesi, Türkçesi kurumsal posta ağları olan bir dünya kuruyor ve 400 bin kilometre boyunca merkezden en kılcal noktalara kadar bu bilgi ağlarıyla iletişimi sağlıyor. Merkezi bir politika en kılcal noktalara iniyor. O kılcalda, kasabada, köyde olan sorunlar ilgili şehirlere, oradan merkezlere ulaşıyor. Düşünün, atlı ulaklar var, böyle her 15-20 kilometrede bir yoruldukları zaman at değiştiriyorlar. Yemeğini yiyorlar, öbür taraftan o bilgiyi götürüyorlar. Müthiş bir ağ kuruyorlar. Roma'nın çöküşü nasıl başlıyor? Bu kadar büyüyüp, bu kadar fazla kilometre kareye yayıldıktan sonra o dönemin hükümdarları bu bilgi ağlarına yeterli önemi vermiyor. Bir yerden sonra o en kılcal noktalarla merkez birbirinden kopuyor. İsyanlar başlıyor, iç savaşlar başlıyor. Sonra zaten bunu fırsat bilen birçok dünya ülkesi Roma'nın sonunu getiriyor. Dolayısıyla bilgi ağları aslında çok büyük bir potansiyel büyümek için, aynı zamanda da bizim açımızdan çok büyük bir tehdit. Peki bu bilgi ağlarının Geçmişten günümüze baktığımızda çok hızlı hatırlamak istersek ne var? İlk hatırlıyorsunuz güvercinlerle başlıyor. Posta güvercinleri. Sonra az önce bahsettiğimiz ulaklar, matbaanın bulunması önemli bir devrim ve bilginin çoklu yayılımına izin veriyor. Kuleler var, kulelerden o ışıklarla böyle yakın mesafelerde bu bilgi dağılımını yapabiliyorlar. Sonra telgraf çıkıyor. Samuel Morse diyor ki ben bunu yapayım, Morse alfabesi o dönemde üretiliyor ve elektrikli telgraflar çıkıyor. 1876 telefon bulunuyor. Artık çok daha hızlı bilgiyi bir yerden bir yere ulaklar olmadan götürebiliyorsunuz. Radyo başlıyor ve çoklu yayılımla bilgi ilk defa tekil karşılıklı değil, çoklu yayılımla gönderilebilir hale geliyor. Televizyon hayatımıza giriyor, bunun görsel versiyonu, uydu, internet ve yeni dönemde yapay zeka. Ve bilginin yayılımı eskiye göre kat be kat artıyor. Bu matbaayla başlayan dünya, internet, sosyal medya ve yapay zeka ile birlikte üstel şekilde artmaya devam ediyor. Roma bilgi ağlarını kuramamıştı. Bizde müthiş bir bilgi yayılımı var. O zaman harika bir büyüklüğe erişmemiz lazım. İstediğimiz yere gitmemiz lazım, değil mi? Ama o da öyle olmuyor ne yazık ki. Şöyle düşünün, bir X ve Y ekseni var. Bilgiye sahip olanların niyetini iyi ve kötü olarak ayırdığımızı düşünün. Bilginin türünü de Y ekseninde yine aynı şekilde iyi ve kötü olarak ayırdığımızı düşünün. Yani dünya için, toplum için, çevre için yararlı bir bilgi olabilir ya da onun kullanılması kötü bir bilgi olabilir. Sahiplerin niyeti kötü olabilir. Bunu dörtlü eksende baktığımızda aslında bizim için idealize dünya, sahiplerin niyetinin iyi olduğu, bilginin de iyi olduğu dünya. Yani bilgi doğru, güvenilir ve benim için, dünya için, toplum için, çevre için faydalı. Sahiplerin niyeti de faydalı, bunu doğru yerde kullanıyorlar. Bizim idealize dünyamız, ütopyamız aslında burası. Sahiplerin niyetinin iyi olduğu ama bilginin kötü olduğu noktada kontrol edilebilir bir dünya. Çünkü bu insanlar o bilgiyi farklı şekilde iletebilir, doğru yerlere iletebilir. Bazen iletmeyebilir. Toplumun faydasını düşünerek, öngörerek, onu ön plana koyarak kullanabilir. Ama asıl kritik bundan sonra başlıyor. Sahiplerin niyetinin kötü olduğu, bilginin türünün iyi olduğu durumlar. Manipülasyon başlıyor burada. Bilgiyi sizin kararlarınızı değiştirmek için kullanmaya başlıyoruz. Bilgiyi herhangi bir alışverişinizde, bir pazarlama kampanyasında, bir reklam kampanyasında düşünebilirsiniz. Manipüle etmeye başlıyoruz. Daha da kötüsü var. Sahiplerin niyetinin kötü olduğu, bilginin de kötü olduğu dünya. Burası kaos. Burada artık bilgi doğru mu değil mi? Kim anlatıyor? İçeriğinde ne var? Kime inanmalıyım? Her şey bir anlamda birbirine giriyor ve yönetilmesi çok zor bir yer. Bunun yansımalarını da görüyoruz.
Son bir yıl içerisinde sahte habere maruz kalan bence bu kitle eminim daha çok kalmıştır. %52'si insanların bir şekilde sahte ve yanlış, yalan, eksik bir habere denk geliyorlar. Yaklaşık %48'i alışveriş yaparken insanların manipüle olduğunu düşünüyor. Emin değil, çok güven, yani ben bunu aldım ama acaba gerçekten doğru özellikleri mi aldım? Gerçekten anlattıkları gibi mi? Eğer başına bir şey gelirse söylediklerini yapacaklar mı? Bir sürü şeye maruz kaldığını düşünüyorlar ve bunu zaten hepimiz biliyoruz. Yanlış, sahte, yalan bir haberin yayılma hızı doğru bir haberin yayılma hızından 6 kat daha fazla. Dolayısıyla bu kaos içerisinde karşımıza şu çıkıyor. Oxford'un her yıl bir kelime seçiyor ve diyor ki bu yılın kelimesi o. Geçen yılın kelimesi otantikti, hatırlıyorsunuz. Bu yılın kelimesi brain rot. Yani beyin çürümesi, mental çürüme. O kadar çok fazla bilgiye maruz kalıyoruz ki o maruz kaldığımız fazla bilgi bizi zihinsel olarak ve entelektüel olarak artık o çürümeye getiriyor. Bir yerden sonra yeter dediğimiz yerler oluyor. Eminim bu arada sadece bizim tüketicilere yaşattığımız bir şey değil. Burada oturan, bizim çok daha böyle dijitalle haşır neşir olmuş insanların da başına gelen bir şey. Arada oluyordur sizin telefonu kaldırıp attığınız kenara. Dolayısıyla bugünkü tüketicinin en büyük problemi ne oluyor? Diyor ki ben neye güvenebilirim? Müthiş bir kafa karışıklığı var. Ya ben diyor neye güveneceğim? Yani hiçbir şeyden emin değil. Düşünsenize bir tüketicinin alışveriş yolculuğunu düşünün. Bir şeyi almaya karar veriyorsunuz ya da vereceksiniz. Bir reklam giriyor. Birileri özelliklerini anlatıyor. Bak diyor şurada bunlar var, burada bunlar var. Fiyatı bu. Sana diyor şöyle kampanya çıktı. %50 indirim. Yorumlara girip okuyorsunuz. Eminim birçoğunuz artık alışveriş yaparken yorumlara bakıp yapıyorsunuzdur bu alışverişleri. Şikayetlere girip bakıyorsunuz. Şikayetler var mı? Satış sonrasında müşteriler neler yaşamış? Onlarla ilgili araştır. Bir sürü yani hepsi birer böyle vize sınavı gibi üniversitedeki. Yani bir şey alacaksınız, onu araştırayım, bunu yapayım, bunu yapayım. Ve kötü haber şu kısım var ya, alınan her 100 bilginin 30'u yanlış dünya ortalamasında. Büyük şirketlerde biraz daha bu rakam aşağıda ama dünya ortalamasında okunan yorumların %30'u yanlış. Verilen fiyatların %30'u bir şekilde manipülasyon içeriyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu tarafa gelince biz aslında müthiş yorgun bir kitle yarattık. Bugün tüketicilerin %70'i karar yorgunu. Burayı dinlerken şimdi hem kendinizi tüketici yerine koyun hem de kendinizi Bu işi yapan insanlar yerine koyun. İki taraftan da baktığınızda müthiş bir yorgunluk var. Müthiş bir iş yükü var karşı tarafa yüklediğimiz. Onu da araştır. Fiyat karşılaştırma sitesine bak, yorumlara bak. Şimdi şunu oku. Acaba yorumu yapan kişi benle aynı kafada bir insan mı? Belki onun çok mutlu olduğu bir şeyden ben mutlu olmayacağım. Hiçbirini bilmiyoruz. Dolayısıyla müthiş bir güvensizlik ortamı ve tüketicilerin %70'inin karar yorgunu olduğu bir durum var. Neden? Çünkü şirketler şunu düşünüyor. Diyor ki abi müşteri her şeyi görmek, bilmek istiyor. Böyle bir şey yok ama. Ya bir şeyle alakalı aslında müşteri güvenmek istiyor. Her şeyi görmek, bilmek istemesinin altında da o yatıyor zaten. O kadar bilgiyi istemiyor müşteri. Bu kadar bilgiye maruz kalmak istemiyor. Dolayısıyla kendine yeni yöntemler geliştirmeye başlıyor. Önümüzdeki 10 yılda alışverişin %20'si algoritmalar tarafından yapılacak. Nasıl manipüle edilir? Bilmiyorum. Ama tüketicilerin hayatını kolaylaştıracak mı? Büyük ihtimalle artık çok basit alışverişleri belki de hiç tüketici onayını sunmadan direkt alıp evdeki pirinç bitti, un bitti, su bitti, süt bitti. Çok daha böyle o Maslow'un temelindeki o ihtiyaçları karşılayabilecek bir dünya belki yaratılacak burada. Bunun aslında en büyük sıkıntısı şu, belki pandemiden kalan bir şey bu. Pandemi olalı da 5 yıl olmuş, yani bilmiyorum hiçbirinize 5 yıl gibi gelmiyordur, böyle 2 yıl gibi geliyor. Ben çok yakındı maske taktığım gibi, onu düşünüyorum ama pandemiden şöyle bir özellik aldık bence hep beraber. Her şeyi yapmak istiyoruz. Yani sürekli rota değiştirmeye başladık. Şirketlerin, müşterinin bu dünyasında yeni bir trend çıktı, hop oraya koşayım. Yeni bir trend çıktı, hop oraya koşayım. Metaverse çıktı, dükkan açayım. Süper App çıktı, hemen uygulamayı Süper App yapayım. Pazar yeri, çoklu kategori pazar yeri olayım. Her şey, her şey, her şey hep arkada aynı ses. Rota yeniden hesaplanıyor. Şirketlerin stratejilerini dinamik yöneteceğiz tabii ki. Ama uzun vadede de bir hedefimiz olması lazım. Biz şu an nereye gittik? Herkes her şey olmak istiyor. Şirketler arasında. Diyor ki en ucuz ben satayım. Tamam sat, en ucuz sat. En iyi deneyimi ben sağlayayım. Tamam sağla ama yani en ucuz satıp en iyi deneyimi sağlamak çok kolay bir şey değil. Yani çok başka bir mesai o. Çünkü ucuz sattığın zaman karlılıktan feragat ediyorsun demek. Karlılıktan feragat ettiğin noktada müşteriden, deneyimden, içerikten bir şeyleri kısman gerekiyor. Herkes aynı anda her şeyi yapamayacak. Çünkü dünyanın böyle bir düzeni yok.
Dolayısıyla bu dünyada şunu görüyoruz arkadaşlar. Bu karışıklık, bu kaos durumunda biz aslında anlam bütünlüğünü kaybettik. Yani bizim hepimizin bireysel olarak kendimizi de, çünkü felsefi olarak da insanın kendine yakınsadığı bir dönemdeyiz bence. Çok fazla bilgi, çok fazla sorgulamayı doğuruyor. Herkesin şu soruyu sorması lazım önce kendine. Biz ne için varız ya? Biz ne yapıyoruz yani? Buradaki hedefimiz, amacımız ne? Şirketlerin de kendine bu soruyu sorması gerekiyor. Ben neden varım? Ben niye, bu topluma nerede faydam var? Dünyaya nerede faydam var? İnsana, doğaya, çevreye nerede dokunuyorum ben? Dolayısıyla bu anlamı yitirdiğimiz ve bu soruyu sormamız gereken bir dönemdeyiz. Aslında Türker Çelik'in bir lafıdır bu. Eskinin yıkıldığı bir dönemdeyiz. Çünkü eski yıkıldı. Yani bizim hayatımıza ChatGPT girdi. Kasım 2022'de girdi. Ocak 2023'te 100 milyon kullanıcısı vardı. 100 milyon kullanıcıya Facebook 4,5 yılda, Netflix 20 yılda ulaştı. Şu an ChatGPT'nin haftalık 300 milyon kullanıcısı var. Günlük 1 milyar mesaj atılıyor. Şimdi dönün 3 sene önceye, Kasım 2021. Böyle bir şey var mı kafamızda? Bugüne gelin, ChatGPT'yi kullanmayan var mı? Ben günlük, ya şunu yapmaya başladım. İstanbul trafiği sağ olsun, buraya gelenler de tadına bakmıştır. Sabah açıyorum sessiz versiyonu, ses konuşma şeyini ve diyorum ki bana bugün yeni bir bilgi söyler misin? Mesela geçen sabah şeyi öğrendim. Tridingrad diye bir canlı var. Uzayda yaşayabilen, o havasız ortamda yaşayabilen bir canlı ve bilim adamları şu anda gelecek dönem uzayda yaşam için, belki 3 sene sonra da uzayda yaşamı anlatacağız burada, bilmiyorum. <laughs> Bugün hayal edemediğimiz. Tridingrad canlısının nasıl bu kadar yaşayabildiğini, üremeye nasıl devam edebildiğini falan araştırıyormuş. Değişik bir bilgi. Hayatımda var mıydı? Yoktu. 3 yıl önce böyle bir şey hayal eder miydim? Yoktu. Bugünün dünyasında hayal edebiliyorum. Çünkü ne oldu? Eski yıkıldı. Çünkü ne oldu? Biz hep beraber bu dünya yeniyi inşa ediyoruz. Yani biz hep beraber taşları havaya attık arkadaşlar. Şu an taşlar yere düşüyor. Bazılarını alıp bir şeyler koyuyoruz, bir yerlere koyuyoruz ama daha o inşaat tamamlanmadı. Peki ne yapmamız lazım? Birincisi bizim bu az önce bahsettiğim ve kırdığımız, yıktığımız, zarar verdiğimiz güveni tekrar inşa etmemiz lazım. Nasıl inşa edeceğiz?
Ne için varız sorusunun arkasını doldurarak ve söylediğimiz her şeyin arkasında durarak. Önümüzdeki dönemin kazananları samimi markalar olacak. Söylediklerinin arkasında duran markalar olacak. Kısa vadede günü kurtarmaya çalışan, anlık fiyat kampanyaları, süper indirimler, şunlar bunlar bizim sürekli bir dünya için çok mümkünatı olan şeyler değil. Süreklilik sağlamak istiyorsak yapmamız gereken daha ayakları yere basan, daha söylediklerinin arkasında duran, daha samimi şeyler söyleyen markalar yaratmak. İkincisi, sadeleşmek zorundayız. Bizim şirketimizin stratejisi olabilir, uygulamamızın arayüzü olabilir, ürün portföyümüz olabilir. Sadeleşmek zorundayız. Her şey, her şey, her şeyi yapayım, onu, böyle bir dünya, bu sadece bizi o az önceki matristeki kaosa ya da manipülasyona doğru götürüyor. Bizim gitmemiz gereken yer asıl o ütopya, ideal dünya kısmı. Bunun için hep beraber oturup ya biz ne yapıyoruz, neyi nasıl yapıyoruz, nasıl daha sade, daha tüketiciyi karar yorgunu haline getirmeden bunu yaparız, onu düşünmemiz lazım. Ve işin son maddesi de collaboration, bunun İngilizcesi çok şey anlatıyor, biraz Türkçesinde birkaç kelimeyle anlatabiliyorsunuz. İşbirliği, güç birliği, birlikte çalışmak, birlikte kazanmak. Çünkü asıl önemli madde de bu. Yeniden kuracağımız dünyayı bizim birlikte inşa etmemiz lazım. Bakın iki tane örnek var. İpek Yolu antik çağlardan orta çağlara kadar yaklaşık 7000 kilometrelik bir yol ve o dönemki ticareti düzenliyor. Şöyle düşünün, Çin'den ta o günün Roma devletine kadar bir yol hayal edin. Çin'den çaylar gidiyor, işte baharatlar gidiyor bu tarafa doğru, öbür taraftan cam eşyalar geliyor, işte tekstil ürünleri geliyor ve bu böyle sürekli gidip gelen bir yol. Bu yolu nasıl ayakta tutuyorlar? 7000 kilometre, yani Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar, Orta Doğu gibi bir sürü yerden geçiyor. Biz de bunun içerisinde varız. Nasıl ayakta tutuyorlar? Güç birliğiyle. O dönemin ilgili ülkeleri siyasal işbirlikleri yapıyorlar. Yolların güvenliğini sağlıyorlar. Çünkü diyor ki ben Çin'den baharatı gönderen adamın Orta Doğu'daki bir ülke olarak o baharatını korumazsam, yarın ben buradan Çin'e ya da Avrupa'ya bir şey götürürsem onlar da korunamaz. Dolayısıyla birlikte o sınır güvenliğini sağlıyorlar. Ve ne oluyor? Birlikte kazanıyorlar. O dönem bu yolun etrafından geçen bütün ülkeler o yükseliş dönemine geçiyor. Hollanda'nın altın çağı 17. yüzyıl.
Descartes'lar, Spinoza'lar, Rembrandt'lar, Newton'lar aynı dönemde birlikte çalışıyorlar. Çok önemli bilimsel ve sanatsal gelişmeler birbirlerini etkiliyorlar, destek oluyorlar ve Hollanda büyük bir yükselişe geçiyor. Mikroskop o dönem icat ediliyor. Mikroorganizmaların keşfi, kan hücrelerinin içine girişleri o dönemde yapılıyor. Yani bu birliktelik ve güç birliği topluma çok ciddi fayda sağlayan bir çıktıya dönüşüyor. Aslında işin özü şu. Bütün meselemiz bu yeniyi inşa ederken şu olacak. Biz olarak ilerleyeceğiz. Biz şunu kabul edeceğiz. Biz ormanın kendisi değiliz. Biz birer ağacız ve bu ormanı birlikte oluşturuyoruz. Malcolm Gladwell'in Outliers kitabını okuyanlar vardır, bilenler vardır. Bir kısmında şöyle bir şeyden bahseder. Bireysel olarak başarılar evet bir yere götürebilir ama asıl önemli olan çevresel faktörlerdir. Yani bu ormanda bir ağacın diğerinden daha uzun olmasının sebebi bireysel olarak onun başarısından ziyade çevresindeki ağaçların o daha fazla ışık alsın diye biraz daha geride kalabilmesidir zaman zaman. Dolayısıyla biz olma kısmını unutmayacağımız bir yeniden inşa etme dönemine giriyoruz. Ağaçlar kendilerini değil aslında birbirlerini yaratıyorlar. 2025'ten ve sonrasından çok korkmamak da lazım. Çok teknolojik gelişmeler, şunlar bunlar, nerede kalıyoruz? Korkmamıza gerek yok. Bizim yapmamız gereken birlikte o güç birliğini yapıp birbirimizi tekrar yaratmak olacak diyerek teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun.